Efendim mutfağıma hoş geldiniz. Ben Özge. Bugün sizle sucuk yapacağız. Bazen diyebilirsiniz ki Özge dışarıdaki sucuk gibi oluyor mu? Bizimkiler yemeyebilir. Yani gerçekten çok güzel oluyor. Benim çocuklarım da böyle şeylere biraz normalde alışamıyorlar ama bu sucuğa bayıldılar. O yüzden artık evde hep dolapta var. Almıyor muyuz dışarıdan sucuk? Mesela geçen gün kardeşim getirmiş. Onu da arada yedik tabii ki. Ama normalde sizin elinizde yapabilirsiniz. Benden tarif yapması sizden. Hadi gelin bakın neler var. Şimdi yarım kilo kasaptan kıyma aldım. Nasıl yaptırdım? Orta yağlı bir kıyma, dana döşü çift kez, iki kez çektirdim. İçine biraz da kuzu eti koydum. Ne kadar? 100 gramı kuzudur 500 gramının. Öyle düşünün. Ve böyle güzel baharatlarım var. Evet, şöyle baharatlarımıza bakalım. Toz kırmızı biberimiz var. Kimyonumuz var. Karabiberimiz var. Biraz acı biberimiz var. Acı seviyorsanız tabii ki. Tuzumuz var. Şöyle 3 iri diş sarımsağımız var. Ve yeni baharımız var. Şimdi bu baharatlar ne kadar? Yarım kiloya bir çay kaşığı dolusu baharat yeterli. Bol baharatlı bir şey olacak. Neden? Çünkü bu kıymayı baharatlar pişirecek. Zaten köfte de o yüzden hani baharatlar kıymayı çürütecek. O yüzden de köfte, yani sucuk da aynı şekilde, köfte de aynı şekilde böyle baharatla güzel. Şimdi kimyonu koydum. Toz biberi koydum. Şöyle acımı koydum. Bu arada kasap da tabii ki önemli. Güvendiğiniz, size güzel et veren kasap gerçekten kıymetli. Tuz da koydum. Bazen mesela bu şarküteri ürünlerin içindeki tuzlar size şey yapıyor mu? Şarküteri ürünlerin içindeki tuzlar sizi rahatsız ediyor mu? Bazen böyle çok tuzlu olmuyorlar mı? O yüzden evde yapmak ne kadar güzel aslında. Bir de yeni baharım var. Onu da ekliyorum. Evet, başlıyorum güzelce yoğurmaya. Dediğim gibi baharatlar eti çürütecek. Ve normalde şöyle yapacağız. Hemen difrize atmıyoruz bunu. 2 gün normal dolapta bekliyor. İyice ete baharatlar işliyor. Ondan sonra difrize atıyoruz. Difrizde artık gayet uzun duruyor. Pişirmek istediğiniz zaman çıkarıyorsunuz. Birazcık dışarıda bekletiyorsunuz. Kesiyorsunuz. Sonra tekrar kullanmadığınız tarafını difrize kaldırıyorsunuz. Olay bu şekilde oluyor. Ben şimdi bunu uzun uzun yoğuracağım. Aynı köfte gibi böyle vura vura. İşin püf noktası yoğurmaktan da geçiyor. Ondan sonra bakın ne yapacağım.
Evet, şöyle 3 bölüme böleceğim kıymamı. Güzelce yoğurdum. Şöyle alıyorum ve buraya getiriyorum. Şöyle elimle ince uzun sucuk gibi bir şekil veriyorum. 3'e böldüm. Çünkü normalde mesela dediğim gibi yemediğiniz kısmı tekrardan difrize kaldıracaksınız. Şöyle sıkıca, şöyle daha da rahat rulo oluyor. Şöyle yapıyoruz. Güzelce bağlıyoruz. Daha iri de sarabilirsiniz. Tam bir sucuğa benzeyecek şekilde saracaksınız. Sonra kenarlarını şöyle yapıyoruz. Ya da isterseniz ben şöyle yapmayı seviyorum. Bakın böyle tam bir sucuk oldu. Bu birinci rulo. Arzu ederseniz böyle içeri kıvırmak istemezseniz şu hani gördüğünüz fırın bağlama ipleri var ya hani, onlarla da bağlayabilirsiniz. Size kalmış ama bunlar güzel oluyor, rahat oluyor. Bu arada buzlukta hiç de yer kaplamıyor. <laughs> İnce uzun olduğu için atıyorsunuz duruyor. Çok pratik bence. Evet, ben yapmaya devam ediyorum şimdi. 3 tane böyle rulo yapacağım. Evet, şimdi şöyle gördüğünüz gibi 3 tane çıktı. Önce dolaba kaldırıyorum. 2 gün bunları dolapta bekletiyorum. 2 gün sonra videoya devam edeceğim. 2 gün geçti. Heyecan dorukta. Sucuk hazır. Şöyle açıyorum. Of of of, bakar mısınız? Normal sucuğa benzemiyor mu zaten? Böyle Kayseri'den gelen sucuklar falan böyle olmaz mı? Hafif de böyle dağılır, değil mi? Böyle bir koyduğunuzda tavaya o normal dışarıdan aldığınız sucuklardan Kayseri'den gelen o doğal sucuklar farklıdır. İşte böyle iri iri kesiyorum. Nasıl güzel kokuyor biliyor musunuz? Bu arada tavaya yağ koymadan deneyeceğim. Ben şimdi orta yağlı biliyorsunuz tercih etmiştim etimi. O yüzden tavayı iyice kızdırıyorum. Kızdırdım, tavaya atacağım. Evet, duyduk zilin sesini. Hiç tereyağı koymadım ama bakalım yağ gelecek mi birlikte göreceğiz. Eğer yağ ihtiyacı olursa üzerine şöyle biraz tereyağı koyarım. O da tam bandırmalık olur.
Bu arada bir daha hatırlatmak istedim. Yoğurduğumuz sucuğu önce 2 gün dolapta bekletiyoruz. Dolapta beklettikten sonra difrize alıyoruz. Çünkü et 2 günde zaten baharatlar sayesinde çürümüş oluyor. 2 gün sonra difrize alıyoruz ve kullanmak için sadece difrizden çıkartıyoruz, kesiyoruz, geri kalanını tekrar difrize kaldırıyoruz. Bir daha normal dolaba indirmiyoruz. Evet, bakalım şimdi sucuklarımız nasıl olacak? Evet, biraz et kendi yağını verdi. Ben şöyle bir çay kaşığı dolusu tereyağı da attım içine. Çıtır çıtır pişiyorlar. Alt üst çevirdim. Evet, görüntüsü belki böyle öbür sucuklar gibi kıpkırmızı değil ama tadını göreceksiniz. Aynı tadı yakalatacağım size. Özge bu aynı sucuk oldu diyeceksiniz ve bana yorum bırakacaksınız. Buna eminim. Evet, bunlar pişe dursun. Acaba bir yumurta mı kırsak üstüne diye düşünmeye başladım. Of, bakar mısınız? Tam ekmek banmalık oldu. Şöyle göstereyim size. Evde yapılmış sucuk gibisi yok. Evde yapılmış yemek gibisi yok. Tabii ki dışarıdaki belki görseli bulamıyoruz ama lezzeti yakaladıktan sonra görsel aslında çok da mühim değil diye düşünüyorum. Bugün evde sucuk yaptık. İçimizin sindiği sucuğu yemekte fayda var diye düşünüyorum. Bir kere denemenizi ben size tavsiye ediyorum. Bugünlük bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.